Merhaba arkadaşlar, bilmediğim oyun bu.
Hemen al hepsini.
Oha, polis sürüyordu arabayı. Arkadaşlar şimdi. Oh, bana çarptı. Gel lan buraya. Şerefsiz.
Bazen yeri de şey fazla böyle çalışamıyor.
Oh, silahçı dükkanı. Oh oh. Yo. Abi susun, susun. Kulağım şişti. Öf.
Ya
Öldüm. Arkadaşlar öldüm. Arkadaşlar başka oyuna gireceğim ben ya. Sıkıldım. Arkadaşlar çıktım. Brawl Stars çekeyim.
Hala kötü ya.
Arkadaşlar açılıyor. Arkadaşlar bir satır oynayacağım çünkü açılsana. Arkadaşlar bu telefon bozuk çıktı Rıza baba. Açıldı. Arkadaşlar bir şey oldu telefon, durun bir dakika. Açtım. Ha. Bu gerçeği arkadaşlar. Öylesine oynamıştık Esat abimle. Hadi açılmıyor arkadaşlar. Açıldı.
El Primo is here.
Bunu alacağım. Ah. Vallahi abim belki arkadaşlık listeye atabiliyorum. Ben oynuyorum direkt.
Allah seni bir ekmeğin
Maçta oynuyorum.
Daha dedim
Ha ne vurayım?
bir çorba.
Zıplasın üstümü göğsün ya.
O şubeye de yapabilirler yani.
Arkadaşlar bir satır oynayacağım.
Yemekhane falan. Yemekhane
Onu al, şunu alalım.
Banyodan. Banyodan içecek.
İşte şöyle. Gitti adamın, kaç kaç kaç. Arkadaşlar Esat abim geldi yanıma. Bu adamlar beni bırakmayacak diyeceğim. Tabii ki öldüm arkadaşlar. Bu videoda burada bitmek üzere. Görüşürüz. Bye bye.
Kaydetmeyi de öğretsin abi.